Şimdi internete kapıyorum. Giriyorum oyuna. Durdurdum işte oyunun açılırken bekleme bekleme diye. Minecraft'ın ekranı açıldı. Mouse'u açıyorum. Çok oyunculuğa giriyorum. Sonra şurada yanlış yazdım. Bunu yazıyorum. Tamam diyorum. Bu istediğiniz gibi yapın. Tamam diyorum. Sonra interneti açıyorum. Açıldı. Yenileye tıklıyorum. İnternet geldiği zaman o da şey olacak ya, geldi. This server is offline yazacak. Çünkü bununla uğraşmaktan açamadım işte sunucuyu. Bağlantı sınanıyor diyor. Bekliyoruz daha. Nasıl ya? Ha, this server is offline. İşte sunucu kapalı diyor. Uğraşmaktan açamadım. Bak böyle yapacağım.